Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar P U B G Mobile'a dördüncü yılla özel bir etkinlik geldi. Hemen gösterelim. Yok, burada değildi. Neredeydi? Bir dakika arkadaşlar. Etkinliğe geliyoruz. Etkinliğe geliyoruz arkadaşlar. Buradan hat bölümüne geliyoruz. Tamam arkadaşlar. Bakın ya arkadaşlar bu biraz sıkıntı. Hat bölümüne geldikten sonra arkadaşlar burada aşağılara iniyoruz. Şöyle bir dakika, hangisiydi? Şu. Heh, klasik setler dönüyor oylaması. Dördüncü yıla özel e, etkinliğimiz geldi. İncele diyoruz buradan. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hemen şöyle göstereyim. Ee, şuradan arkadaşlar e, geliyoruz. Buraya bunu alalım. Şöyle otuz üç kuponumuz. Buradan oy bileti diyorum. Günlük paylaşım diyorum. Gönderin. Tamamdır. Şimdi buradan arkadaşlar yüzde yüz gelecekleri sizlere söyleyeyim. Neler gelecek göstereyim sizlere. Buradan arkadaşlar mesela buna vereceksiniz. Oy seçiyorsunuz. Oylayabilirsiniz. Buradan arkadaşlar bunlar gelmez. Bunlar da gelmez. Bunlar da gelmez. Bunlar da gelmez. Bu şu gelebilir. Yıl dönümü unicorn seti gelebilir. Daha sonra ama arkadaşlar zaten M dört yüz on altı maskara gelecek. Bunu bilenler bilir. Ve arkadaşlar en çok gelecek olan da işte bu iki yüz kırk bir bin yedi yüz altmış iki oyla bu kazanacak çünkü. Bu arkadaşlar acaba bedava mı gelecek onu tam bilmiyorum ama ben her türlü arkadaşlar bizlere M dört yüz on altı maskara vermesini istiyorum. Oyla dedim. Desteğin için teşekkürler diyor. Buradan soru işaretine basalım. Etkinlik şöyle hatta ekran zoom yapayım size rahat görün. Etkinlik dönemi esnasında giriş yapıp etkinliği paylaşarak iki oy bileti kazanın. Ben arkadaşlar bir tane oyum kullandım. iki. Etkinlikte oyunculardan en çok oy alan iki on beş set dördüncü yıl dönümü etkinliğinin, etkinliğinin bir parçası olarak geri döner. on beş set dediği arkadaşlar yani burada on beş set bile yok belki. üç, dört, beş. Yani arkadaşlar burada setler gelmez. Yani illa arada silahlar da vardır. Falan filan. Yani illa arkadaşlar silahlar vardır zaten de. Daha sonra üç. Oyuncular verdikleri oy miktarına göre ödül olarak fazladan indirim kuponları kazanabilir. Az önce benim aldıklarım. Desteğin için çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Etkinliğin sona erdiğinde mutlaka bu sayfayı geri dön ve hangi setlerin en yüksek oy aldığını gör. beş. Çok fazla geri dönen set olduğundan yayınlanmaları biraz zaman alabilir. Lütfen sabırla bekle diyor bize P U B G Mobile'ımız etkinlik kuralı.
Ama arkadaşlar şu anlık bu geleceğini düşünüyorum. Zaten arkadaşlar bir Nisan şakası olduğundan maskara gelecek bir Nisan'da. Bu arada arkadaşlar on yedi Nisan benim doğum günüm. Doğum günümü kutlayanlara çok teşekkür ederim. Ee, şey gelebilir. Şeytani Prens seti gelebilir. Daha sonra ikinci olarak da ee, şey gelebilir. Şu yıl dönümü Mirado gelebilir. Yani bu ikisi arasından bir de maskara gelebilir yani. Hem şu Şeytani Prens seti hem bu yıl dönümü Mira, Mirado hem de arkadaşlar M dört yüz on altı maskara gelebilir şu anlık. Öyle diye tahmin ediliyor. Ee, şu anda arkadaşlar biletlerinizi buradan alabilirsiniz. Kullanırsanız. Siz de arkadaşlar bunları verirseniz belki bedava olur. Bize P U B G Mobile'imiz bedava verir. Ve arkadaşlar e, P U B G Mobile'imizin şöyle bir şey yapma e, açıklaması da olabilir inşallah. Şöyle bir şey yapar. E, şu var ya, şöyle göstereyim. Maçlara gelelim burada. Bu değil. Bir dakika. Maçlar diyelim burada. Daha sonra arkadaşlar buradan yetenek şampiyonası diyorum. Sıralama diyorum. Şöyle göstereyim bir dakika. O bakın. Arkadaşlar biz bir ara bu turnuvamıza girmiştik. Ee, ekibimle. Bu arada size katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Buradan arkadaşlar bir sürü ödüller kazanabilirsiniz. Hatta gelin şöyle sizlerle birlikte şunu da açalım. İnşallah arkadaşlar şöyle bir söylenti var. İnşallah bazı YouTuber abilerime söylediğine göre e, P U B G Mobile'imize arkadaşlar bonus yarışma gelebilirmiş diye söylenti var. Şöyle bir açtım hemen. Ne verebilir ki? Yani gümüş parçacıktan başka arkadaşlar ne verebilir ki? Bir tane daha varmış, hadi. Geldi. Güzel bir şey gelsin. Ne gelebilir? Gümüş parçacık gelebilir. Bu arada arkadaşlar bu motorlarımı da tabii ki isteyen arkadaşlarıma atabilirim. I D'lerini yorumlara yazarlarsa ben de onlara atarım. Yani biriktiriyorum şu anlık. Şöyle mesaj bölümüne geliyorum. Buradan yeni kalan setleri arkadaşlar bunlar da arkadaşlar geliyorsunuz buraya. Sub diyorsunuz. otuz U C diyorsunuz. Premium sandığa vuruyorsunuz arkadaşlar. Premium sandığa da dokuz gün kaldı arkadaşlar. Bu arada e, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hatta göstereyim bir dakika unutmadan. Maçlar diyorsunuz buradan. Bonus yarışma inşallah P U B G Mobile'imize gelip Türkiye'ye gelebilir. Ve arkadaşlar son olarak da çok özür dilerim. Güvenlik merkezine yeni güncellemeler geldi. Hemen şöyle bir geçelim.
Şöyle hemen bir girelim. Şöyle bir değişmeler olmuş. Dedektifler diyorum buradan. Ee, buradan arkadaşlar P U B G Mobile'ımızdaki e, hileleri izleyebiliyoruz mesela. Şu sarıları görmüyor. Kırmızı olunca görebiliyor. Sarılar bir rakip. Sadece bizi gösteriyor. Oyuncu da göstermiyor. Buradan arkadaşlar profilime girdikten sonra burada level iki müfettiş R iki unvanını bende olduğunu gösteriyor. Yani dedektif çavuş rütbesine ulaştıktan sonra usta dedektif setini alabilirim. Şöyle arkadaşlar mesela oyuna giriyoruz ya. Müfettiş R. Aa, bende mesela şey yokmuş arkadaşlar. Ee, şey maç içi duyuru. Mesela arkadaşlar ben birkaç bir dakika arkadaşlar. Mesela arkadaşlar e, şeylere girince, oyuna girince arkadaşlar hep bana şey geliyor. Müfettiş onbaşı arkadaşlar bu video e, oyunu izliyor. Mesela uçak sahibi mesela arkadaşlar uçağı binmeden önce şey diyor. Bu oyuna şey geldi. Müfettiş çavuş e, geldi. Bu video yani bu oyunu izliyor. Hile veya herhangi bir tür banlanır diye bir bildirim geliyor. Bence gayet güzel olmuş ama arkadaşlar herkes banlıyor yani kendini. Bu biraz güzel olmuş. Fakat arkadaşlar herkesin böyle yapması güzel olur. Herkes de arkadaşlar böyle nasıl güzel banlanacağını gösteriyor olabilir. Bu arada arkadaşlar yetenek şampiyonası incelemesinde incelemeye başla diyorum. Buradan geliyorum. Buradan izliyorum mesela. Şöyle bir izleyelim bir taneyi. Bakın. Şurada bir yandan da ne basıyormuş? Benzin. Şöyle School'a doğru gidiyorlar. Ha, yani School'a doğru şu anda gidiyorlar. School'a geldiler hatta. Sarılı önde bir araba gittiğini gördüler. üç numara evet. Bakın. Adamı gördü, vurdular. Ekipçe. Burada hile yok. Bu hile kullanmıyor şimdi arkadaşlar. İzledik. Ee, ihlal bulundu basınca böyle işte işaretleyebiliyoruz ama ihlal yok diyorum ben burada. Gönder dedim. P U B G Mobile'ımızın e, internetten dolayı arkadaşlar bazen kasma olabiliyor. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay diyorum.